Merhaba arkadaşlar. Sizle bilmiyorum yani YouTube'da olanlar var mı bilmem. Şimdi maç oynayacağız Roblox'a. Recep İvedik videosunu yarın göndereceğim. Bu bunu gönderiyorum. Şimdi sizle futbol oynayacağız. Oynayanlar varsa hesabımdan oynayabiliriz beraber onunla. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Ben bunu önceden başlamıştım ama yani benim yüzüme ne oldu? Evet arkadaşlar, benim yüzüme bir şey olmuş. Ve arkadaşlar bugün ne oynayacağız? Şimdi ma maçımızı yapacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. Dur bak geldi, tamam. Biz ma biz mavi takımız. iki bir. Hayır. Ben yeni geldim abi. Bak. Arkadaşlar bak, bundaki asıl taktik. Dur la, bu ne? Tut bakayım kale. Evet arkadaşlar. Madara gol attı. Hayır. Evet arkadaşlar, aldık bunu. Emir gönder buraya kardeş. Evet arkadaşlar bakın. Bu gönder. Ah be aga be gitti. Evet arkadaşlar. Deke hayır. Topu kaptırdık arkadaşlar. Tut aslanım benim. Aga vuruyorlar. Bu nasıl bir oyun? dört bir kaybediyorum. Arkadaşlar daha yeni geldim ben. Bilmiyorum ki. Aga bombayı niye bana fırlatıyorsunuz? Arkadaşlar bakın iz aga gitti top. No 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 no. Vallahi bu kaleci Muslera ya. Deneyecek hiçbir şey yok ya. Allah abi.
Madara gene gol attı arkadaşlar. Bu Madara bizim takımda olacak yemin ederim. Adamların içinden geçeceğiz ya. Evet arkadaşlar. Bir kayıyoruz. Gidiyorlar. Kesin oğlum bize niye vuruyorlar? Evet arkadaşlar biraz bug'a girebilir. Yani. Şimdi süperdeyiz arkadaşlar. Şimdi süpere basacağım. Bakın izleyin. No, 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 no. Kardeş ver ver. Bak enerjim gitmeden kardeş. Birisi bana vursun. Aga şunu almamız lazım. No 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 no. Sınavlar bir girer bir çıkar. Evet arkadaşlar ben buradayım. Aga nasıl vuruyor bu Madara arkadaşlar ya? Arkadaşlar. Yani ya abonesini alırım artık. Yeni başladık. Bir abone alırız. Bir abone be. Kardeş pas ver şöyle. Agalar gidiyor. Adam gidiyor. Vurdular. Oğlum bu gökten bile gol atıyor. On birisi kalecinin yerine geçsin. Kaleci rahmetli oldu. Bir girer bir çıkar. Aga. Bak benim süper. Oh. Kar Emir kardeş ver şu topu. Evet arkadaşlar. Zorunlu beklemek zorundayız. Olmuyor çünkü. Kırmızı takıma ben ne diyeyim? Evet arkadaşlar. Bitmedi. Az önce görmedik tabi sizde. Klasik Sinkers geldi. Yüksek. Yükseltelim arkadaşlar. Değişiklikleri kaydettik. Evet arkadaşlar. Niyeyse hızlı yükseltmemiz lazım benim için. Evet arkadaşlar. Böyleyiz. Benim yüzüm niye böyle ya? Az önce mutlu yüz oldu arkadaşlar. Şimdi yüzümüz düzeldi. Kendi adamımı böyle tanıtıyorum size. Maça başlıyoruz. Çin setti bu sefer. Boom. Adamlar bizim Oğlum ya. Evet arkadaşlar.
Adam oynayabildiği kadar güzel oynuyor. Bak bu Vogers az önce bizim kadroda vardı. Bir girer bir. Lo. Evet arkadaşlar. Oh my tihi. Evet arkadaşlar. Gidiyor. Gole gidiyoruz. Niye onu aldılar? Vur bakayım aslanım benim. Evet arkadaşlar. Bug'a girdi oyun. Bilmiyorum. Ne oluyor lan? Madara gol attı. Bu Madara niye bizim takıma gelmiyor ya? Hilebazlık var bu oyunda. Bak. Onlarda bir adam daha fazla var. Bizde bir adam daha eksik. Patlarsın böyle işte. Evet arkadaşlar, ben en iyisi savunmada bulayım. Vur bakayım aslanım benim. Adam o kadar tuttu ki. Adam nasıl gol aslında? Dekiye. Dekiye. Vur bakayım. Hayır. Gitti. Agalar gitti ya. Bunu sadece benim gibiler anlar. Bunu sadece gamercılar anlar. Allah'ım. O bin kişi geliyor lan bizim arkamızda. Ah. Abi oyunda izleyenler bilir. Sizce en iyi YouTuber kim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin için mesela. Sizin için mesela en iyi YouTuber kim? Allah benim şu an en iyi YouTuber'ım belli değil. Çünkü ben bütün YouTuber'ları izliyorum. Bu Madara ne var aga bunda? Arkadaşlar bunda bir özellik mi var? Bizde yok mu? Arkadaşlar bak. O maviyi bırakmayın. O mavileri bırakmayın. Kaç teke yap teke. Teke yap kardeş teke. Gitti. Arkadaşlar. Of. Benim gelmem lazım. Ah böyle vur bakayım onunla beni öldürebilecek. Adam taş kullanıyor oyunda. Hocam hakemi çağırabilir miyiz? Hile kullanıyorlar. Kesin gol atacağız. Alın. Gol. La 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 la.
Onam. O adam bizi öldürdü. Oh, süper. Süper. Adana Adana merkez patlıyor merkez. Evet arkadaşlar, süper güce girdim. Şu an yani. Evet arkadaşlar, şimdi süper güçteydim. Adam aldı ya. Aga bunlardan kim var ya? Aga bak arkadaşlar. Vallahi ben önceden daha iyi oynuyordum. Gitti. Gol geldi. Vallahi gol geldi arkadaşlar. Kesin gol gelecek şimdi. Ben eminim bir tuzak var burada. Deki yaptı adam. Adamın enerjisi bitmiyor arkadaşlar. Maşallah, sübhanallah. Oğlum bu sarışın çocuk küçüğü yok. Arkadaşlar sakın polise şikayet etmeyin. <laughs> Adam küçük oynuyor lan. Evet arkadaşlar. Bu niye geliyor buraya? Gel aslanım. Sıkıyorsa gel. Ugh! Oğlum bu niye alamıyor topu? Adamın süper güçleri var. Vur benim aslanım bakayım. Gol! Golakso! No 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 no. Arkadaşlar bir gol daha atalım. Bir gol daha. Bir gol gelir mi arkadaşlar? Bir gol gelsin. Sadece bir gol. Bir gol deke yap deke. Evet arkadaşlar, bir gol gelirse alırız maçı. Sadece bir, bir gol lazım bize. Koş kardeş. Vur bakayım. Hayır. Hayır ya. Kardeş oraya git. Vallahi süper. Sarın. Vallahi ya. Gol! Son, son anda bir gol arkadaşlar. Son anda bir gol. Bu arada. Çok ucuz kurtardık arkadaşlar. O gol, havadaki o gol gelmeseydi bittik. Bitmiştik. Hadi vur bakayım. Bütün her şey sana bağlı. Gol! dört üç.
Serkan lütfen bağırma.
Evet arkadaşlar. Maşallah. Kumaş eldiven.
Geri dönüp istatiklerden yükseltebiliyoruz. Bir ona bas, bir buna bas. Evet arkadaşlar. İstatiklere gel. Sonra artık kalkana basacağım arkadaşlar. Aha buraya neresi? Bak bu sefer daha geliştim. Ha. Adam gibi gelin. Aga bana niye vuruyorsunuz? Evet arkadaşlar, sizin orada da kar yağıyor.
Ben sana dedim oğlum biraz ders çalış. Sen gene de onu dinle.
Arkadaşlar birkaç dakika sessiz olabilir miyiz? Çünkü ısındım. Osuran Reyan adını anlayanlar e, yoruma lütfen. Ben anlamadım çünkü. Evet arkadaşlar, ben bitiriyorum. Görüşürüz. Çünkü zaman yetmiyor. Part iki gelmesine zamanlar kaldı. Ve